Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pazar günlerden mutfaktayım. Tahmin ettiğiniz ve <laughs> gördüğünüz gibi. Pazar günlerinin klasiği ya kektir ya kurabiye. Biz bugün kurabiye yapıyoruz Eymen'imle beraber. Malzemeleri buraya çıkarttım. Hemen sizi de tezgah bir yere yerleştireyim. Hem malzemeleri göstereyim hem de beraber kekimizi yapalım. Kurabiyemizi yapalım. Şimdi size malzemeleri göstereyim. Bir su bardağı ama benim pudra şekerim bu kadar çıktı. Bir su bardağı pudra şeker, bir su bardağı ceviz ya da fındık, hangisini isterseniz. 250 gram margarin, tereyağı, ne kullanırsanız, ne istiyorsanız, ne varsa. Bir de bir yumurtanın sarısı ve beyazı ayrı ayrı koydum. Bir tane kabartma tozu, 4 su bardağı da un kullanacağım. Ben bunları böyle küp küp yapıyorum. Çünkü önceden çıkartıp yumuşatmasına izin vermediğim için bunlar çok daha çabuk eriyecekler. Yaklaşık bir 10 dakikadır, 15 dakikadır dışarıda. Burada hemen biraz daha ceviz kırıyor. Bakarız üstüne koymak için diye düşündüm.
Bunu yardım edeceğim anneciğim.
Var.
Tamam.
Önce margarinleri koyacağım. Üzerine pudra şekerini. Standart yani kurabiyede hep aynı başlarsınız zaten.
Ben de bunu dökebilir miyim?
Onu sonra dökeceğiz. Bunu dökebilirsin. Sıkı tut.
Tamam.
Evet, teşekkür ederim. Daha sonra dökeceğim. Ben senden isteyeceğim. Tamam mı? Onu da sonra.
Ben de bebeğim miyim?
Çok yağlı yağlı olmaz anneciğim. Bayağı yumuşamış. Ama önce bardağa dökmeliyiz bunu. Ben bir bardağa dökeyim. Sonrasında sen, tamam mı?
Tamam.
Önce böyle bardağa. Anlaştık mı?
Anneciğim.
Efendim.
Anneciğim de atıyordun diyor.
Bunun içini dolduruyorum. Şimdi bunu bana dök. Sonra bir bardak daha doldururuz. Ben dökeyim mi bardağı?
Böyle yapacağız şimdi. Biraz alacağız.
Ben de alacağım.
Al anneciğim.
Evet.
Böyle yuvarlamalıyız. Sonra şekeri unuttum. Dur.
Ne ben yapalım bir de, tamam mı? Ben yapıyorum. Ben ona havaya yapıyorum. Ben hep yapıyorum değil mi? Ben de öyle yaptım. Ben de yapıyorum hep.
Yuvarlak yapıyorsun.
Bak anneciğim, bu ayak oldu mu? Oldu mu? Ayak oldu mu?
Oldu mu? Bak bakalım.
Olmuş.
Bakın. Ama onların içine ben batıracağım.
Ben bekleyebilir miyim?
Bekle bir dakika.
Ne? Şimdi ne mi bakıyoruz? Onu mu?
Şimdi hamuru hazırladım.
Bunu mu?
Buraya ceviz iyice rondodan geçirdiğim cevizler. Burada yumurta sarısı var. Biraz da şeker koyuyorum.
Bir yerde kokayım deliklerden dedi ne dedi. Tamam de.
Bak şimdi sadece bir tanesine batır. Sonrasında ben yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Tam değil. Ucunu batır sadece. Hı, tamam. Bekle.
Ceviz.
Ve cevize batır. Tamam. Şimdi koy. Aa, ceviz yukarıda olacaktı anneciğim.
Evet. Ne bir tane de alayım. Alayım mı?
Hı hı.
Bence burada bir şey yok. Ne? Ya.
Biraz daha büyük al. Bu çok küçük.
Ne burada bu sana? Çok kötü. Çok kötü.
Ceviz anneciğim, kötü bir şey yok.
Tamam değil. Ama daha çok duyacağım. Daha çok olacak. Tamam.
Ne var? Buraya.
Anne bu hıya benziyor. Alet aya.
Neye benziyor?
Alet aya.
Elisa'ya.
Hı hı.
<laughs> Elisa'yı mı özledin?
Hı hı.
Evet ama Elisa yok değil mi?
Hı hı.
Elisa yine biraz hasta gibiymiş.
Bir tane bunun tadına bakabilir miyim?
Hı hı, tabii ki.
Bunun tadına bakacağım anneciğim. Tadına bakacağım.
Evet, şimdi hazır. Eymen kalan çikolataları yiyor. Birazına böyle çikolata koyduk. Birazına da ceviz koyduk. Dünkü kurabiyeleri gösteremedim ama kurabiyeleri yaptıktan sonra komşum çağırdı. Ona gittim. Hatta kurabiyelerin bir kısmını alıp ona gittim. Şimdi yanımda size ayrıca göstereceğim tabii ama <laughs> yani şunlar şöyle oldu. Cevizliler. Bunlar da şöyle. Şöyle bir kutunun içine koydum. Cevizler makine çalışıyordu. Cevizler inanın ki çok daha güzel oldu. İkisinin de hamuru aynı aslında ama böyle bu arada konuşamıyorum çünkü sabah dişçiye gittim. Diş randevum vardı. Kanal tedavisi yapılıyor ama biraz kanalları küçük bir dişmiş sanırım. Bayağı zorluyor, ağrıtıyor da. Bu ikinci gidişim tekrardan bakıldı ve hala ağrı olduğu için tekrar ilaç koyup geçici dolgu yapıldı. O yüzden biraz konuşmam garip. Kusura bakmayın. Bu arada marketten de birkaç bir şey aldım. Onları da göstereyim istiyorum size. Söylemiştim kestaneleri krep tavasında yaptığımı. Şu renkte bir tane krep tavası aldık. Migros'tan aldık bu arada bunların hepsini. Şöyle Unibaby'nin ıslak mendillerini aldık. Islak mendil çok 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 fazla kullanılıyor. O yüzden böyle indirimde buldukça her markanın alıyorum. Çünkü hani sadece Eymen için değil, etrafta da bir şey olduğunda siliyorum. O yüzden şöyle bir tane Eymen için aldık. Yılbaşı.
Bak anne değil. Çocuk bana ne patlattım bile.
Annem niye hepsini patlattın? Burada hem düdüğü var hem de maskesi var. Bir tane Eymen için bundan aldık.
Şöyle 3 tane şey aldık. Oyun hamuru aldık. Biz inanılmaz çok oyun hamuru kullanıyoruz. Instagram'dan takip ediyorsanız hikayelerimin çoğu hamurla <laughs> doldu. Şekil şekil oldu. Bizim evin eksilmezi tuzlu fıstık ve bu bahçedenin tuzlu fıstığı çok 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 güzel. Seviyorsanız mutlaka deneyin. Şunu eşim aldı. Ben bunları çok sevmiyorum. Ben bunları seviyorum. Bunlara bayılıyorum. O yüzden ara ara bunları. Bunlar bir combo. Bayılıyorum gerçekten. Şu, evet bu tarafı öyle. Mikrofiber bezi indirimde çok çok güzel. Ben bir tane aldım. Bir tanesi şu olan toz bezi. Büyük, bayağı büyük bir boy toz bezi. Çok güzel hem de mikrofiber toz bezi. Diğeri de çift katmanlı mikrofiber. Bu arada bizim kapının kilidinde sorun vardı. Eşim şu an onu değiştiriyor. O yüzden böyle seslere maruz kalacağız. Bu da mikrofiber, hem ekran siliyor. Çok güzel, muhteşem bir şey. Bundan bir tane daha aldık. Şöyle şeker aldık. 5 kilo şekerimiz yoktu. Yani çok az kalmıştı. O yüzden bu şekeri aldık. Alışverişimiz de böyleydi. Şimdi büyük ihtimalle çam ağacını kuracağız. Yılbaşı ağacımızı. Eymen sabırsızlıkla onu bekliyor. Orada işte oraya önce bir süpüreceğim. Orayı bir toparlayacağım. Çünkü odaya çok uzun zamandır geçmiyoruz. Tozlanmıştır diye. Onları halledeyim. Temizliği büyük ihtimalle göstermeyeceğim. Ondan sonra beraber de yılbaşı ağacını kurarız. Biz şimdi salona geldik. Yılbaşı ağacını kuruyoruz sonunda. Hepimiz <laughs> heyecanlıyız. En çok da Eymen. Şu anda size onu da göstereyim. Bu arada yılbaşı ağacını da şu televizyonun yanına kuracağız. Şuraya kuracağız. Öyle planlıyoruz. Eymen şu anda açmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi hemen açmaya başlayalım, yoksa onu parçalayacak.
Anne ben açarım bunu çocuğun yerine.
Gel gel. Hadi birlikte taşıyalım. Hadi taşı.
Anne biraz benden de taşı.
Hadi. Ama altı orası. Hadi böyle bırakalım. Bırak. Buraya, buraya, buraya.
Hadi yere bırak, yere bırak.
Bırak. Hoppa.
Hadi açalım anneciğim, hadi.
Hadi açalım. Hadi açalım. Nasıl açacağız?
Makas getireyim mi?
Getirdim ben. Ama nereye koydum? Makasa ihtiyaç var mı ki? Yok, şurada makas.
Makas yok. Bant olmamışlar mı?
Yok, bantsız sanki. Bantsız. Aa.
Hadi.
<laughs> Güzel mi?
Sen ne de açmış? Ne de açmış?
Ayakları var herhalde bunun.
Evet.
Ana her yer şey oldu. Çam ağacı oldu.
Tamam, hadi götür.
Hadi.
Bunu ona takacağız.
Olsun böyle olsun.
Tut Eymen. Hadi şu boruyu oraya. Bastır. Bastırıyor muyuz?
Bastırıyoruz.
Nasıl açacağız?
Böyle çam ağacının yapraklarını
Ben yaparım.
ağaç olacakmış gibi. Dur dur, öyle değil oğlum, çekmek değil böyle.
Dur dur dur, öyle değil. Dur.
Hop.
Ben alamıyorum ki.
Böyle. Bak şuradan şöyle çekebilirsin bebeğim. Sonra bu yapraklarını da açacaksın şöyle tek tek.
Aşağı çok indirme anneciğim.
Bitti. Babacığım bitti.
Anneciğim öyle değil.
Çok aşağı indirmişsin. Şöyle havada biraz kalacak. Ağaç dalı gibi aynı.
Anne benim de diyecek.
Ay seni kötü.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Eymen yılbaşı ağacı oldu. Eymen'i süsleyeceğiz. <laughs>
Ben değilim ki. Kapıda değilim ben.
Sen yılbaşı ağacısın.
Değilim ben.
Ama yılbaşı ağacının kutusundasın. Demek sen yılbaşı ağacısın.
Değilim. Değilim anneciğim değilim.
Hadi gel.
Evet.
Düştü.
Ben dilendim.
Annem taşıma, her yer çam ağacı.
Bu kadar bir şey de 90 santim, 60 santim.
Doyuyor mu bunu da?
Koy bakalım nereye koyacaksın?
Bu güzel mi diyeceğim?
Hadi ilk süslemeni yap bakayım. Nereye koymak istiyorsun o hediye kutusunu?
Buraya.
Yukarı mı koymak istiyorsun?
Yapamıyorum.
Anne yardım etsin. İlk süslememizi yapıyoruz. Oo.
Şöyle. Dur çekme anneciğim. Çekmeden. Şimdi öyle bir koysun bence.
Evet, Eymen yaptı.
Evet.
İsterseniz bunu da ben atayım.
Bu arada hava çok çok kapadı. Yağmur yağacak. O yüzden ışıkları açtım. Daha net görünüyordur diye.
Yani ağaca tak.
Bu ayda.
Verdim dalını.
Evet.
Bu yolu yapıyorum babacığım ben.
Yok bak.
<laughs> Buraya ulaşabiliyorum diyorsun.
Bunu burada bak bak göstereyim sana. Bunlar bağlı zaten oğlum bak. Bunları böyle açıyorsun. Böyle dalına takıyorsun, tamam mı? İstediğin dala tak.
Bu tarafa.
Tamam. Aferin.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
İsterseniz şimdi bu vardı.
Bana yardım.
Beyazı.
Abicim hepsini dağıttım babacığım adamım. Hepsini babacığım.
Şöyle
Ama bak şimdi hepsini dağıttım babacığım.
Oo!
Hepsini dağıttım. Evet.
Evet, hadi topla bakalım hepsini bir daha.
Yaptırmayacağım babacığım.
İçinden geçiriyorum.
Geçireceğim de ben şöyle tutacağım, sen geçireceksin.
Ben hepsini dağıttım babacığım hem de. Ne dedim daha da.
Aa!
Eymen bak. Işıklara bak çam ağacındaki.
Çok güzel oldu. Biraz daha saralım mı?
Bakın buradan ya
İyi sanki ama değil mi?
İyi bence ya.
buradan.
Aşağıda sarı toplar da olunca.
3, 2, 4.
Aynen.
Eğer yıldız alamazsak.
Bakın. Neden ben yaptım bile.
Koyacağım şimdi bizim yıldızı ya.
Bakın. Böyle yaptım bakın. Ada yaptım.
Oo, çok güzel yaptın.
Bakayım.
Dedim ama bebeğim orada.
Ay!
Ben bebeğim.
Çok güzel yaptın aşkım.
Neden? Yapıyorum. Ben de bir yapalım. Bunu da birazcık daha yapmışlar.
Sen çok güzel yaptın.
Aa bak bunu tak sen. Onu ben takayım. Ay.
Buyur.
Bak burası boş.
Buyur.
Bak bu boş. Buna yetişebilir misin? Hop.
Evet.
Tamam. Açmamışsın. Önce aç. Önce aç. Böyle. Şu iki böyle. Bir elin bu ona. Heh. Evet. Şimdi bunun içine geçir. Biraz daha. Evet. Aferin sana. İşte benim aslan oğlum. Alkış.
Alkış. Gel bakalım.
Oo, bayağı simli.
Bayağı sim dökülüyor. Ona işte dedim ya, sprey sıkmak lazım. Evet, bir tepesine takmalısın. Şuraya bir dakika.
Aa, bir dakika gözükmüyor.
Bir dakika bekle, bir dakika. Evet, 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 evet. Bastır, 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 bastır.
Bastır anneciğim, bastır.
Elini göster.
Şarjımız bitmiş.
Şöyle, şöyle göster, şöyle. Pırıl pırıl parlıyor Eymen ellerin.
Dur. Yüze odaklı ya. Parıl parıllar. Au, arabalara gitti.
Hadi bir daha bastır, bastır, bastır. Parmağını çek, parmağını çek önünde.
Aa, çok güzel.
Bak şu baş parmağını koy. Baş. Bak bak şu.
Ama şimdi Ben yapacağım.
Arabalar olmaz.
Uzaktan uzaktan uzaktan. Oğlum yere yaptın oğlum.
Arabalar Oğlum.
Yapmayayım mı?
Aa, televizyona bile kar sıkmışsınız.
Yere doğru sıkma oğlum. Bak yere sıkıyorsun. Yere sıkma.
Eymen yere sıkma.
Üstüne geldi. Bak yukarı kaldır. Yukarı parmağını kaldır. Sana öğreteyim bak.
Çok.
Sana öğreteyim. Bak buradan çıkıyor bak. Bak buradan çık. Oğlum üstüne bakın ne yaptı.
<laughs>
Eli <laughs> aldı, elime sildi. Gel gel.
Allah'tan televizyonumuzun koruyucusu var. Eymen.
<laughs>
Eline geliyor anneciğim. Babanın gösterdiğine bak.
Bak şu bastır parmaklarını. Sil tamam sil hadi üstüme sil tamam. İzin verdim tamam. Sen çok tatlısın.
Evet, gördüğünüz gibi kar spreyi de sıktık. Çok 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 güzel oldu. Ben bayıldım. Ne kadar gerçekçi görünüyor bilmiyorum ama bir tek en altına böyle bizim renkli toplarımız var. Onlardan almıştık. <laughs> Eymen. Böyle renkli toplardan almıştık. Işıklı renkli toplar. Onları Eymen'in doğduğunda odasına almıştık. Hala duruyorlar ama bu pil kısımları oksitlenmiş. Onu eşim temizleyecek. Oraları kaldıracak. Tekrardan yapıp onu da bunun altına koyacağız. En son halini hem bir sonraki videoda da gösteririm. Hem de büyük ihtimalle Instagram'dan takip ediyorsanız Instagram'dan da görebilirsiniz. Benlik bu videoda bu kadar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım bir sonraki videoda da görüşürüz. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.